Depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah makamlarını cennet eylesin. Yaralarımıza şifalar, kalanlara sabırlar diliyoruz. Kaybımız büyük. İlk günlerin şaşkınlığı ve acısı artık bir toparlanma sürecine girmeyi gerektiren bir döneme geldik ondan sonra. Ve çok boyutlu olarak birçok yerleşim alanında devletimizin aldığı çeşitli tedbirlerle çadır kentler, konteyner kentler kurulmaya başlandı. Ve şimdi de kalıcı konutların da yapılması aşamasına geçildi. Savunma sanayi sektörü olarak ilk günden itibaren şirketlerimizi seferber edip acil ihtiyaçlarla ilgili belirli kaynaklar ayırıp afet koordinasyon merkezlerinde, AFAD merkezli Ankara'da özellikle takip ederek gerekli destekleri vermeye çalıştık. Ama şurası net, yaraların uzun vadeli sarılmasının yolu konut, yani iskan sağlamak, kalıcı konutlar sağlamak ama bir taraftan da kalıcı imkanlar, iş yerleri ve tesisler sağlamaktan geçiyor. Yine devletimizin seferber olduğu iskan projelerinde, konut projelerinde yer almak istedik ama bunun yeterli olmayacağını da biliyoruz. İlk günden beri doğrudan acil yardımlarla ilgili devrede olurken bir taraftan da elimizde olan teknolojilerin bir kısmını da olabilecekleri de alana göndermeye çalıştık. Bazılarını ilk defa kurtarma operasyonlarında kullandık. Duvar arkası tespit radarlarımızı gönderdik. 40'a yakın can kurtarılmasına vesile oldular. Yine dronlarımız, havadan görüntüleme sistemlerimiz, kurduğumuz GSM haberleşme sistemleri, çubuk kameralar, yılan kameralarla elimizden geleni yapmaya çalıştık. Afetlere hazırlık anlamında da savunma sanayi sektörü bundan sonra daha fazla katkıda bulunacaktır. Gelelim uzun soluklu bahsettiğim faaliyetlere. Burada istihdam sağlamak önemli. Savunma sanayimizin Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yapılanması zaten amaçlarımızdan birisiydi. Bölgede de deprem sonrası yapacağımız desteklerin anlamlı olabilmesinin yolunun sadece iskan değil, istihdam sağlamaktan da geçtiğini bildiğimiz için savunma sanayi sektörümüzdeki firmalarımızın kolları sıvamalarını ve burada projeler üretmelerini öngördük. Yaptığımız ön çalışmalar neticesinde depremden etkilenen illerimizin hemen hemen her birinde bir faaliyet yapılması, bir katma değer oluşturmasıyla ilgili planlar yaptık. Kahramanmaraş'tan geliyoruz. Kahramanmaraş'ta TUSAŞ'ın başlattığı, planladığı projeler var. Bir adım attılar. Orada bir faaliyet başlıyor. Uçak parçalarıyla ilgili olarak. Gaziantep içinde Gaziantep Büyükşehir var, İslahiye var, Nurdağ var. İslahiye ve Nurdağ çok fazla etkilenen iki ilçemiz. Bu civarda da yine Kapsamlı bir yatırım yapma ihtiyacını görüyoruz. Dediğim gibi birçok alanı gözden geçirdik. Şu an için şirketlerimizin öncelikle düşündüğü alan bu bölge için karbon fiber üretimi ve karbon fiber sonrasında oluşacak çeşitli kompozit ürünlerinin bu bölgede yapılabilmesi. Aslında çok kapsamlı, Türkiye'nin de ihtiyacı olan ve kapsamlı yatırımlar isteyen bir proje. Bunların en fazla kullanıldığı alanlardan bir tanesi özellikle yüksek özellikli olanlarının TUSAŞ'ın ve Roketsan'ın ihtiyacı olan ürünlerde kullanıyoruz ama Türkiye'nin de diğer alanlarda da çok fazla ihtiyacı var. Bu elyafın üretildiği yerler ve şirketlerimiz var ama yeni üretim kapasitesinin oluşturulması gerektiğine de inanıyoruz. Bir taraftan petrokimya ürünlerinin ilgilendiren bir alan, diğer taraftan tekstil ilgilendiren bir alan, diğer alandan doğrudan kimyayı ilgilendiren bir alan derken kapsamlı bir yatırım projesi kafamızda var. Bunları gerek şirketlerimiz gerek bölgedeki sanayicilerimizle görüşüp belki safha safha ama nihayetinde gerçekten bölgeye çok büyük katma değer sağlayacak ve Türkiye için önemli ürünler üretecek bir tesis veya tesisler zinciri yapabiliriz. Sadece tek bir tesisten konuşmuyoruz. Yine bölgenin sanayicilerinin de bir ekosistem oluşturup savunma sanayinin bu ve diğer alanlarına katkıda bulunacakları formüllerde üretmeye hazırız. O açıdan yaraların uzun soluklu sarılmasının buradan geçtiğine inanıyoruz. Tabii sadece Gaziantep bölgesiyle değil, ileride Adıyaman, Hatay, Malatya gibi illerimizde tekrar Elazığ, belki Osmaniye, Kahramanmaraş'ta zaten başladık faaliyete. Bu çerçevede değerlendireceğiz. Amacımız dokunmadığımız il kalmasın, yara sarmak için dokunmadığımız yaralı bölgemiz kalmasın diyoruz. Bu tabii bir kalkınma hamlesinin de bir parçası. Sadece deprem sonrası yaraların sarılması değil, yaraların sarılmasıyla beraber bir kalkınma hareketinin de Anadolu'muza yayılmasını da içeren bir faaliyet olacak. Bu faaliyeti yaparken biz bir anlamda öncü kuvvet gibi sahada olacağız. Belki ilk safhada elimizi taşın altına koyacağız ama şuna inanıyoruz ve çok güzel örnekler de oluşmaya başladı ki bölgenin insanı, bölgedeki sanayicilerimiz de burada çok önemli katkılarda bulunacaklar. Tabii şu odağımızda bölgede yapılacak her türlü faaliyetimizdeki istihdamın ana kaynağı bölge insanı olacak. Buradaki ana amaçlardan birisi hem yatırım yapmak, teknoloji oluşturmak hem de bölge insanımızın yaralarını saracak ve daha ileride de uzun soluklu istihdam oluşturacak ve belirli bir teknoloji seviyesi kazandıracak bir istihdam politikası gütmek. Bu politikanın Gerektirdiği insan kaynağının bölgede olduğuna inanıyoruz. Ola ki olmaması durumunda da gerekli eğitim ve yetiştirme faaliyetlerini ta ilk günden itibaren yapmak istiyoruz. İskan dedik, istihdamın yanında istihdam ettiğimiz arkadaşlarımızın konut sorununu da yine istihdam eden taraf halledecek. Yani işe aldığımız her bir depremzedemizin konut problemini de yine o iş yeri çözüyor olacak. Böylece birlikte bir yol yürümüş olacağız diyorum. İnşallah yaraları hep beraber çok kısa sürede el birliğiyle saracağımıza inanıyorum. Şimdiden kabulünüz, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Tamam. Buyurun.
Başkanım, tahmin ettiğiniz, öngördüğünüz istihdam sayısını söyleyebilir misiniz?
Bir ilk başlangıç var, bir de daha sonra bunun genişleme alanı var. Mesela şimdi Kahramanmaraş'ta konuştuğumuzda TUSAŞ orada ilk başlangıç olarak attığı adımda kiraladığı bir yerde başlayacak ve 50 ile 100 civarında bir istihdam düşünüyor ama ondan sonraki hedef 500'e kadar ulaşmak. Yine bu bölgede de bahsettiğimiz uzun soluklu planda 500'ün üzerinde çok rahat çıkacağımızı düşünüyoruz ama bunu safha safha genişleyeceğini, belki sayının çok çok daha artacağını tahmin ediyoruz. Kapsamlı bir proje, uzun soluklu bir proje ama onun adımlarını daha net ortaya koyduğumuzda yerinin seçilmesi, tesisin iştigal alanının öncelikle başlatılması, daha sonra bütün üretim hattının organize edilmesi gibi adımlar olacak. Ama uzun soluklu ve eleman yetiştirmemiz gereken istihdamlarda da yetiştireceğimiz elemanların daha ilk günden yetiştirme sürecinin başladığı andan itibaren bir gelirleri olmasını sağlayacak tedbirler de alacağız.